Yani Başkan Mayıs tarihini vererek ve bunu ortaya atarak, Erol Kaynar bunu dillendirerek ya da Ahmet Nur Çebi Mayıs'ta görüşürüz diyerek aslında süreciyle ilgili zaman kazandığını söylüyor. Beşiktaş'taki olağanüstü kongre sürecinin, tepkilerin, reaksiyonların bu yönetimin Mayıs'ı beklemeye kadar yürümeyeceğini, Kasım'da da kongre, baskın kongre olabileceği konusunda fikirler var. Yani hazırlığınızı yaptınız, zaten iktidardasınız. Kasım'da bir baskın kongre, olağanüstü kongre kararı alıp Kasım ayında Beşiktaş'ı kongreye götürüp gerekirse kendisi aday olup yeniden başkanın işte karşısına kim çıkacaksa, Hasan Arat çıkacaksa ya da Tevfik Amantürk çıkacaksa da onlar hazır olmadan, onlar hazırlıklarını tamamlamadan baskın bir seçimle de yeniden adaylık sürecinde olabileceği konuşuluyor. Bunlar hep kulis bilgileri. O yüzden hep biz Mayıs'a konsantre oluyoruz ama Mayıs öncesinde de bu sürece girme ihtimali var. İşte saha sonuçları, işte camianın yaşadığı problemler bir güven tazelemesini beraberinde getirebilir. İşin garip tarafı da sevgili Sercan, konu bu şey konusu taraftar ve yönetimin ve iletişim kurullarının sürekli gündeme taşıdığı bir konu. Yani bu konuyu ben bugün gündeme taşıyorsam tekrardan ki geçtiğimiz günlerde geçen hafta Sayın Hakan Daltaban vardı, eski yönetim kurulu üyesi. Onunla da konuştum. O da benzer şey söylemişti. Mayıs ayında başkan olağanüstü kongreye gitmeyi düşünüyor demişti bence. O da benzer şey söylemişti. Hakan Daltaban da derneklerden sorumlu bir yöneticiydi. Beşiktaş'ta bilir. 30 yıldır, 40 yıldır Beşiktaş'ın içerisinde. Ama dedi başkan kendisi aday olmak düşüncesi var demişti. Mayıs'ta olur ama kongre olur diye. Şimdi ben de sana soruyorum. Yani baskın seçim tabiri çok önemli tabirdir. Kendinizi hazır hissederseniz. Mesela son mali kongrede, tüzük tadilde baktınız size kongre üyelerin teveccühü, salona gelenlerin genel bir teveccühü varsa hazırda yıllardır iktidardasınız. Yani 7 yıl başkan yardımcısı olarak görevde bulundunuz. 1,5 yıl ara verdiniz. Sonra yine başkan olarak devam ettiniz. Üyelik sayısı 40 bin üzerine çıktı. Bunları da düşündüğünüz zaman baskın bir seçimle yönetimi de değiştirerek ve yeniden bir güven oylamasını yolunu kullanabilirsiniz. Bunlar ihtimal dahilinde mi? Dahilinde. Hiç kimse kalkıp bana şey demesin. Yani bu işler öyle olmuyor falan demesin. Her şey mümkün. Şu iklimde plan yapmak öyle kolay değil. Yaparsınız, değiştirirsiniz. Planlar değişir. Bu bir siyaset oyunu. Bu bir kongre oyunu ve kongrede de her türlü söylemi, eylemi ve de yönlendirmeleri izleyebilirsiniz. Bugün Sayın Başkan'ın, Sayın Erol Kaynar'ın yapmış olduğu açıklamalar, ifadeler Mayıs'ta kongre olacağını ve camiadan gelen bilgiler Mayıs'ta olağanüstü kongre olacağını sinyallerini taşıyor. Ama başka bir kanatta, başka bir ekipte diyor ki hayır, Mayıs ayı, ki ben de böyle düşünüyorum. Belki de başkan Mayıs ayını beklemeyecek.
Belki de bir Kasım ayında olağanüstü kongre, baskın kongre yapıp belki de daha güçlü olma yolunda adım atacaktır diye düşünüyorum. Tabii bu arada Mayıs'a kalırsa Emre Kocadağ'ın adaylık durumu olur mu? Başkan çekilirse Ahmet Nur Çebi şu anda ihtimal gözükmüyor şeye rağmen. Erol Kaynar'ın ifadesi önemli. Yani başkanın yakın dostu, abi dediği bir insan başkan olmayabilir. Mayıs'ta kongre olur diye bir işaret fişeğini yakıyorsa bunu medyada Radyo Gol'de Bülent Yüksel'e söylemekte hiçbir beis görmüyorsa, çekinme görmüyorsa demek ki burada başka hikayeler olabilir. Belki de Emre Koca da uzun süredir bu konuda hazırlık yaptığını biliyoruz. Başkandan sonra, başkan bıraktıktan sonra 2028 vurgusu yapmıştı hatta. Ben göreve talibim demişti. Eğer başkan Mayıs'ta bırakırsa belki de Sayın Başkan Mayıs'ta bırakacağı kongrede Emre Kocadağ yönetimin adayı, Ahmet Nur Çebi'nin de desteklediği aday olarak ortaya çıkabilir. O zaman belki de Emre Kocadağ, Hasan Arat çekişmesi ya da üçlü bir adaylık süreci Beşiktaş'ta yeni gelişmelere gebe olabilir. Bu da Beşiktaş camiasının bilmesi gereken şeyler. Bunu koyalım ama taraftar memnuniyetsizliği çok had safhada ve haklı oldukları gerçek gerekçeler de var ama bilmedikleri mevzular da var. Mesela taraftar öfkelendiren bazı mevzular oluyor. Örneğin yani Aboubakar'a izin veriliyor. Kulüpten hiçbir açıklama yok. Bir gazeteci dostumuz gazetecilik yapıyor, anlatıyor. İşte Gedson'un omuzunda ağrı var. Bir başka bir gazeteci dostumuz açıklama yapıyor. Yani enteresan. Mesela Salih Uçan zemindeki bozulmayı anlatmasa toplantıda Beşiktaş Kulübü açıklama yapmayacak. Hastalanmıştır çimlerimiz falan demeyecek. Yani Salih açıklıyor. Futbolcu açıklıyor. Beşiktaş Kulübü Salih'e cevap verir duruma gelmiş durumda. Yani işin ilginci arkadaşlar, bu işler, bu profesyonel işler, bu anlatımlar, bunlar iletişim diliyle, ülke gerçekleriyle, Beşiktaş'ın büyüklüğüyle çelişen şeyler. Yani siz bu tarz iletişim stratejiyle bu işi yürütemezsiniz. Yani bilgiyi kamuoyuna siz paylaşacaksınız ki manipülasyonların önüne geçsin. Tadic transferinde, Halil transferinde geç yapılan açıklamalar Beşiktaş'ın başını ağrıttı. En büyük kırılma Tadic olayıdır. Yani öğle saatlerinde benim haberim var Tadic'in Fenerbahçe'yle görüşmeye başladığını ve Fenerbahçe'ye gideceğiyle ilgili. Ben tweet atıyorum. Bunu yöneticiler de biliyor. Doğru, Fenerbahçe'ye gidiyor diyorlar ama iletişim ekibi masadan kalktıklarını söyleyen Tadic'in aldığı ücretlerin Beşiktaş'ın verdiğinin çok çok üstünde olduğu için biz çıkmadık açıklamasını yapmıyorlar mesela. Ondan sonra taraftar öfkeleniyor. Gecenin birinde Tadic Fenerbahçe'ye gittiğinde öfkeleniyor. Halbuki ki öğle saatlerinde biz masadan kalktık, biz bu kadar önerdik, oyuncu bu kadar istedi. Biz de masadan kalktık diye bir açıklama yapsa taraftar tepkisi üzüntüde kalır. Bir öfkeye dönüşmezdi. Bunun gibi bir sürü olay. Hangisini anlatayım, hangisini söyleyeyim? O yüzden sadece kendi evlatlarını, özellikle iletişim ekibine de söylüyorum. Kendi Beşiktaş'ın kendi işte taraftarlarını, kendi evlatlarını yıpratarak, takip ettirerek, onları yorarak iletişim stratejisini kurarsanız Asıl mücadele etmeniz gereken rakiplerinizle ilgili alanlarda, federasyonla ilgili alanlarda enerjiniz kalmayabilir. O enerjiyi de sağlayacak gücü arkanızda bulamayabilirsiniz. O yüzden Beşiktaş şapkasını, Beşiktaş yönetimi önce iletişim konusundaki şapkasını önüne koymak durumunda. Yapılan işlerde, yapılan sponsorluklarda hep bu iletişimi iyi yapamamanın sancılarını yaşıyor. Bunun sorumlusu da artık hani sadece iletişimin çalışanları değildir. Komplike, organize bir yönetim bilincidir. Bu yeni değil, yaklaşık 4 yıldır. Ben 2-3 yıl, 3,5 yıldır Beşiktaş'ın iletişimler olarak kimse kusura bakmasın doğru stratejiler üretemediğini, doğru pozisyonlar alamadığını düşünüyorum.